Hemen girişinde, kapının girişinde tam bu, ta Bursa'dan gelmiş tandırda börek yapıyorlarmış. Biraz sonra harika bir röportaj sizleri bekliyor.
Şu böreğe bak ya, efsane, şuraya bak. Tandırda pişen lezzet. Bursa'dan Ankara'ya kadar geldik, görüyor musun? Tereyağlı. Şimdi bu da Erzurum tereyağı, Erzurum. Özellikle babaannem yapıyor bu tereyağını. Şu güzelliğe bakar mısın? Bir kokla. Tereyağının lezzetine bak, kokuya bak. Nasıl? Evet. Kişiye özel çömlekte pişen böreğimiz. Dünyada ilk. Bıçağımız da Bursa bıçağı. Ses güzel. Güzel. Aman aman neredesin? Sana bir börek yedireyim de. Bak Ankara'da ilk günüm ve ilk böreğimi sana yedireceğim ha. Aç abi gel abi. Gel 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 gel. Gel abi. Gel. Nasıl abi? Yandın mı? Yandın mı? He? Eyvah yandı, adamı yaktık ya. Eyvah eyvah. Vallahi yaktık. İlk günde vallahi kameramanı yaktık. Ya yapacak bir şey yok. Ben soğumuştur diye düşündüm ama ya bir tane daha. Bayilik fuarına geldik. Hoş geldik. Tandırlarımızı yükleyip geldik Bursa'dan. Dünyada ilk tandırda böreğimiz. Yani başkentimizde de ilk günümüz. Evet, kişiye özel böreğimiz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kıymalı, peynirli, patatesli, ıspanaklı, pırasalı ve su böreği hepsi mevcut. Hepsi tandırda pişiyor. Görebilir misiniz şöyle?
Evet, çekmiştik.
Göremiyoruz. Ben görmüş gibi yapayım. Çekmiş miydin?
Evet, evet.
Eyvallah. Evet, bu şekilde pişiyor. üç gün, dört gün, pazar gününe kadar buradayız. Herkesi bekliyoruz. Ankaralılar, Altınpark Fuarı'na hafta sonuna kadar buradayız. Çıkın çıkın gelin. Beklemeyin. Börek ikramımız var. Tereyağlı.
Kaç şubeniz var abim? Onu da alalım.
Bursa'da, Bursa'da on bir, İstanbul, İzmir ve inşallah Ankara'da da şubemiz olacak. Sana şu tereyağını bir koklatabilir miyim? Bir kokla, kamerama bir görsün. Bir tereyağını gör. Babaannemin tereyağını bir görsün. Şuraya bak.
Müthiş kokuyor.
Efsane kokuyor. Bir de böreğin üstüne sürünce gör. Bir de sana bir dilim ikram edebilir miyim?
Sonra alırız.
Sonra kamera önünde yemiyor musunuz?
Hayır, çekim bitince sonra alırız.
İkram edeyim ya.
Peki, teşekkür ederim.
Bir bak. Peki sağ olun. Yine bekleriz.
Bakarız, dönüşte uğrarız.
Ankara selam olsun başkent. Herkesi bekliyoruz. Börek çok. Bursa'dan geldik buraya kadar.
Gezmeye devam ediyoruz.